Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Saatlerimiz şu an sıfır üç on üç. Çalışma saatim de sekiz artı saat. Neden buradan gösteriyorum biliyor musunuz? Çünkü şu son etütte kronometreyi açmayı unutmuşum. Bu yedi saatte kalmış ama çok da önemli değil zaten çalıştığım saatler. Aldığım verime bakıyorum. Ee, bunları çalıştım. Bugün göstereyim neler çalıştığıma. Yarın A Y T denemesi var. O yüzden unuttuğum divanı şöyle bir tekrar etmek istedim. Buradan tekrar ettim hepsini, tek tek göstermeyeyim. Sonra geometriden bu çemberde açıları çözdüm. Üç buçuk test kadar falan. Bir saat sonra kafam ağrıdığı için bıraktım. Böyle de. Sonra tarihten Allah'ın belası konu ilk Türk devletlerine çalıştım ve <sighs> şu altını çizdiklerimi görüyor musunuz? Bunların hepsinin ezberlenmesi lazım. Gerçekten bunları görünce sayısaldan geçtiğime o kadar pişman oluyorum ki yani yemin ederim. Yani bir de fiziğe zor diyorlar. Gerçekten fizik mi zor? Fizik benim geçen sene en sevdiğim derslerden biriydi. Şu an gerçekten böyle tarihle karşı karşıya gelince yani ne hissedeceğimi bilmiyorum. Edebiyatı yine açtık biraz. Edebiyat okey, akılda kalıyor. Ama bilmiyorum. Umarım tarihte kalır yani. Bir tık boş yaptım. Ya burada da not aldım ama not alınca da ayrı şey oluyor. Ayrı uzun sürüyor. Yani tarihte not almak bilmiyorum gerekli mi gerekli değil mi? Bunu ancak zaten çalışarak görebilirim ki umarım inşallah gereksizdir. Neyse. Buradan trigonometriden ikinci tekrara dönüp yapamadığım sorulara baktım ve çoğu ne biliyor musunuz? Çoğunun hepsi şekilli soru yani. Trigonometride şekilli soru özürlüsüyüm gerçek anlamda. Yani şunda sinüs teoremini nasıl bulamayabilirim, nasıl göremeyebilirim yani. O kadar salağım ki ya. Neyse. Son olarak da bugün türevin ilk kısmının beceri temellerini bitirdim ve inanılmaz baş ağrıtan bir süreçti ve çok da güzel sorular vardı aslında. Bitti yani. Bu da bitti. Ama işte türevin ikinci kısmındayız. Ona yarın devam edeceğim. Ama bu sorular çok güzeldi ya. Yani bakın. Bence çok şey katar yani bu size. Benim günüm bu kadardı sanırım. Yani şu edebiyatı, tarihi nasıl aklımda tutacağım bilmiyorum. Sanırım gece yatarken edebiyat, sabah kalktığımda da tarih tekrarına başlayacağım günlük olarak. Anca öyle aklımda tutabilirim gibi geliyor. Çünkü günlük çalışmadıkça tutamam ya. Yani bence eşit ağırlığın en zor yanı da bu. Mesela oturup fizik çalıştığınızda mantığınız oturduğunda tüm soruları yapabilirsiniz ama eşit ağırlık için her gün tekrar gerekiyor. Ya en azından benim bazımda. Ya ilk gördüğünü ezberleyebilen insanlar da vardır eminim ama ya bir de mesela benim ezberim o kadar da kötü değildir hani. Yani bilmiyorum, ben anlam veremiyorum. <sighs> Umarım halledeceğiz. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.